Efendim AE, ED'ye arkadaşlar eşit ve 1 bölü 2'ymiş. O zaman burası 1 bölü 2, burası 1 bölü 2'dir. O halde arkadaşlar burası ne olacaktır? 1 bölü 2 kot x gelmiş olacaktır. Çünkü neden? Siz şunu düşünün arkadaşlar. Herhangi bir trigonometrik üçgende x dediğiniz zaman karşı tarafımız arkadaşlar sinüs x, komşumuz kosinüs x, burası 1'dir. O halde arkadaşlar bu tarafın 1 olması için her tarafı sinüse bölüyorum. Bakın sinüse böldüğünüz zaman ne oluyor? Burası 1, burası kot, burası ise kosekant olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar burası 1 bölü 2 ise o zaman burası da 1 bölü 2, burası da 1 bölü 2 olacaktır. Yani OE uzunluğumuz ne olmuş oldu arkadaşlar? 1 bölü 2 kosekant x gelmiş oldu. Peki canlar, şuradaki yüksekliklerimiz aynı olduklarından dolayı bunların merkeze olan uzaklıkları da eşittir. O zaman sen bu dikdörtgenin köşegenini çektiğin zaman bu köşegen ne olur? Orta taban olmuş olur. Orta tabandan dolayı arkadaşlar iki katından kosekant x sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır.